Şu gönlümün yaraları azdı gönül pınarları. Bu nasıl aşk yarasıdır, hiç dinmiyor sancıları. Bu nasıl aşk yarasıdır, hiç dinmiyor sancıları.
Ne ümit ne umut kaldı bu aşktan yana. Artık güneşin toprağa vuran son ışınları gibi karanlık üstümüze battı, batacak misali. Solmaya yüz çevirmiş çiçekler gibi, dalından koparılmış yapraklar misali, boynumuzu ha büküldü, ha bükülecek. Artık elden bir şey gelmiyor sanki. İnançlar yıkıldı, güvenmeler aldı başını gitti. Bu sevda orta yerinden çatladı gibi, sırtından yara almış misali. Artık mücadeleden yorgun yıkılmış gibi, kollar ha yana düştü, ha düşecek. Unutuldu her şey, oluru da kalmadı, olacağı da. Geriye bakılmıyor artık, gözden gözler kaçırılıyor. Hayaller yerini yeni menzillere çeviriyor. Ne sözler sakınılıyor, ne kalp kırmaktan kaçınılıyor. Yönünü kaybetmiş kelebekler misali. Artık kanatlar son çaresizliğine çırpınıyor. Yollar ayrı düşmeye, kalpler farklı çarpmaya başlıyor. Artık bu sevdanın son mısraları yazılıyor. Kader ağlarını ha değiştirdi, ha değişecek.
Neden gülüm, neden, neden? Aşk olmadı bu cana dem. Neden yarim, neden, neden? Yaram ağır, nereye gidem? Başım alıp nereye gidem?
Ayrılık o acı yüzünü gösterdi bize bir kere. Adımlar artık farklı yönlere atılıyor gibi. Su akar, yönünü bulur misali sevgili. Herkes rotasını acılarına kendine göre belirliyor. Bu aşk için zaman durdu, saniyeler farklı yerde atıyor. Ne dudaklar aynı şarkıyı söylüyor, ne kalpler aynı şey için atıyor. Heyecanı kalmamış bir duygu gibi sevgi ha bitti, ha bitecek.
Dedim ya sevgili, umut dolu bakışlar yerini umutsuzluk yaşlarına bıraktı. Sözler unutuldu, yeminler bozuldu. Rüyalar alemi acı gerçekler tarafından yıkıldı. Bakmaya kıyamayan gözlerin celladı, dokunmaya kıyamayan eller oldu. O sevmelere kıyamayan yüreklerde en güzel hayaller bir bir soldu. Bu aşkın ne oluru ne de olacağı kaldı. Acı son ha geldi ha gelecek gibi bu sevda artık can çekişiyor. Ha bitti ha bitecek gibi.
Yürekti yağmuruna kendimi böyle sırılsıklam çözmem. Hüzün gölgeleri değmesin diye her an dirilip dirilip ölmem. Anlan olur. Aşktı gözyaşlarımda ormanları büyütmem. Soluğuna papatyalar ekip kendimde bitmem. Güzellikleri avuçlayıp dönmek için de değil mi gitmen? Çatman kaşlarını, dudaklarının arasında muhabbeti gizlemen. Dönmen sırtını mesela, öpeyim diye en gizli yerinden. Yalnızca ağırlığını sevdanın nereye koyacağını bilmemenden, bilmemenden.
Her sevenin yarası var, benimkisi niye ağır? Ben yarime diyemedim, dedim yardır belki acır. Ben yarime kıyamadım, dedim yardır belki acır.